Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu video serimizde sıfırdan HTML'i anlatmayı planlıyorum size. Umarım yararlı ve faydalı olur. Daha fazla uzatmadan hadi gelin hemen başlayalım. Şimdi HTML nedir? HTML bir programlama dilidir arkadaşlar. HTML genel özellikleriyle web sitenizin iskeletini, çatısını oluşturan bir programlama dili gibi düşünebilirsiniz. Bu HTML'in işte içinde belirli elementler oluyor, belirli tagler oluyor. Mesela örnek verelim. P tag'i olur, buton olur, H1, H2, H6'ya kadar gider. Bunları ileriki videolarda da size daha detaylı bir şekilde aktaracağım. Merak etmeyin. Şimdilik bir ön izleme gibi düşünün bunu. Kısaca bilgi veriyorum gibi düşünün. Başka ne olabilir? HTML'in bir body'si olabilir, bir head'i olabilir. Hadi gelin daha fazla uzatmadan kod tarafına geçip oradan size göstereyim. Bence kafanızda daha iyi yer edecektir. Şimdi geldik W3 sitesine girdik arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz üzere içerikler var. Ben burayı bayağı öneriyorum ilk giriş seviyesi için. Çünkü burada asıl verilmesi gereken bilgileri tek tek anlatıyorlar ama İngilizce. Ama merak etmeyin, ben bunların hepsini size Türkçe olarak açıklayacağım zaten. Hani hiç kafanızda soru işareti kalmasın. Şimdi şuradaki Try It Yourself butonuna geldim, bastım. Hemen beni yeni sekmeye attı. Şimdi görmüş olduğunuz üzere burada HTML'in iskeletini görüyoruz. HTML bir tagı açılmış. Burada en altta kapatılmış. Ondan sonra bir head var, bir de body var. Bunlar asıl yapı taşları HTML'in, tamam mı? Şimdi body nedir hocam? Bana bunu sorabilirsiniz. Sorun. İnşallah sormuşsunuzdur. Şimdi body tagının içine ben genelde web sitemin contentini, içeriğini koyduğum alan gibi düşünebilirsiniz. Nedir bu içerik? Resim koyabilirim ben, değil mi web siteme? Böyle kocaman. İstediğim şekillerde resimler bastırabilirim birden fazla. Yazı koyabilirim. Başlık koyabilirim. Div alan koyabilirim. Bu keywordleri böyle kelimeleri size söylüyorum. Hani kafanızda yer etsin kalsın diye. Bu tür HTML elementleri aslında HTML'in kendisini oluşturuyor arkadaşlar. Tamam mı? Bunun başka tipleri de var. Onları bir sonraki videolarımda değineceğim. Hiç merak etmeyin. Hepsini size kısaca özetleyeceğim. Şimdi buraya gelmişken buradan birazcık oynamalar yapalım. Hadi başlamışız HTML'e, değil mi? Buraları birazcık elleyelim. Şimdi title ne? Değil mi hocam? Title ne alaka ya? Title ne diye soruyor olabilirsin. Çok güzel. Title şurada görmüş olduğum bak sitenin ismi, tamam mı? Buraya ben mesela Berk yazarsam Berk gözükecek burada.
Öyle düşünebilirsin. Bir de bunun altına description koyabiliyorsunuz. Tamam mı? Bu description ve title ne işe yarıyor arkadaşlar? Ben bir link paylaşımı yaptığımda ön izlemesini görüyorum ya ben. Hani solda bir resim olur, yanında bir başlık olur, altında açıklama olur ya. Tam olarak bunu yapmanızı sağlıyor bu elementler, title ve description elementleri gibi düşünebilirsiniz. Onun için bunlar çok önemli yapı taşlarından biri. Body ne işe yarıyor? Bunu zaten dile getirmiştim. Body ana içeriğinizin kapsayan bir kapsül, bir alan gibi düşünebilirsiniz. Şimdi buralarda açma ve kapama tagları var, değil mi? Ben mesela bak burada H1 yazmışım. Böyle bırakmamışım, değil mi? Bu bir yazılım şekli HTML'in arkadaşlar. Bir tagı açıyorsan bu tagı kapatmak zorundasın. Tamam mı? Kafanızda kalsın. Önemli. Hani ezberleyebilirsin. Aynı şekilde P tagı da burada açılmış. P tagı burada da görmüş olduğunuz üzere kapanmış. Body tagı da öyle. Genel olarak özeti bu arkadaşlar. Daha fazla yormaya gerek yok sizi. Bence gayet yeterli ve anlaşılır olduğuna inanıyorum. Bir sonraki videolarımda, içeriklerimde de bunları daha detaylı bir şekilde aktaracağım. Hiç soru işareti kalmasın kafanızda. Amacımız kısaca özetlenmiş HTML'i size fırınlayıp önünüze sunmak. Umarım faydalı ve yararlı olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.